Babam yalandan çok anlıyormuş gibi bunlar kavurmalık et diye. Yalan. Siz, siz bir sikimden anlamazsınız. Siz anladığınızı mı sanıyorsunuz? Babam çok soğukkanlıdır. Aynı bu sakinlikte. Biz burada neyle uğraşıyoruz? Sen neyle uğraşıyorsun lan? Lan! Oğlum bu sene kurbanı bir yerde kestik, tamam mı? Şimdi dayım babama öyle bir anlatmış ki, zaten Instagram'dakiler az çok hakim. Dayım babama öyle bir anlatmış ki enişte eti öyle bir kesiyorlar ki bak hayvan kesiliyor parça parça, pirzolalık, kavurmalık, yok işte şunluk bunluk, sana direkt öyle veriyorlar. Bize dedik ki baba bak orası ana baba günüdür. Öyle bir şeyi hiçbir yer yapmaz. O kasabın işi. Onu normal kurban kesen bir yerde yapamazlar. Öyle bir şey imkansız. Biz sistemden caymayalım. Biz normal yine kendi yerimizde etimizi ayarlatalım. Ondan sonra ona göre vereceğimiz yerlere güzel güzel dağıtalım. Öyle özel kesim falan kimse yapamaz. Sana tek tek yok işte bifteklik, kavurma, yok işte işte kaburga kısmı, pirzola kısmı, ondan sonra işte başka kısımlar, köftelik, kıymalık falan. Kimse onunla uğraşmaz. Kim orada kıymaya mı çekecekler eti? Onunla mı uğraşacak adamlar? Lan siz salak mısınız? Ben onun için ekstra kesim ücreti ödedim lan. Siz, siz bir sikimden anlamazsınız. Siz anladığınızı mı sanıyorsunuz? Öyle şey mi olur? Kilo başına ben işte altmış lira yüz lira fazladan para ödedim. Öyle şey mi olur? Saçmalamayın lan. Baba diyoruz yok öyle bir şey. Olamaz. İmkansız lan. Oğlum hiçbir şey bilmeden konuşuyorsunuz. Hiçbir şey bilmeden konuşuyorsunuz. Gittiğimiz zaman göreceksiniz lan dedim. Baba olmaz. Okan diyor olmaz. Okan da en küçük ya. Okan'ın ağzına sıçıyor. Okan'a diyor lan sen ne anlarsın? Eşşoğlu eşek. Şöyle böyle bağırıyor. Gözler pörtlüyor. Tam bayram sabahı. Dedik hadi bakalım gidelim görelim. Abi gittik. Johnny bak. Bak şuradan başladı. Şuradan sola gidiyorsun. Ondan sonra şuradan aşağı iniyorsun. Burası da kesim alanı, tamam mı? Bak. Bekle. Şimdi normalde geliyorsun. Normalde bu yol iki şeritlik yol ya. Şimdi şurayı şöyle hayal et. Burası iki şeritli yol. Tamam mı? Abi adamlar öyle bir araba çekmiş ki zaten dakika birden ben dedim ki aa boku yedik. Aa, direkt boku yedik bak. Şurada bir araba. Şurada bir araba. Hepsi park etmiş ha. Şurada arabalar böyle böyle park etmişler. Yani hayal edin. Tüm yol boyunca sağ sol, kimisi işte biraz burnunu açıkta bırakıyor, kimisi şey yapıyor. Yani tek araba kıtı kıtına geçiyor ya. Ucu ucuna, milim milime. Yol zaten böyle. Şurada dört yol kısmı var. Sağa da gidiyor, şuraya da gidiyor. Tamam mı? Her yer milim milimine dolu ve cayır cayır buradan araba geliyor, buradan da araba geliyor. Buradan kurbanını alan çıkıyor, buradan kurbanını almaya geliyorlar. Yani her yer tıkanıyor.
Full trafik. Arabayı çektik, yürüyerek gittik. Dedik ki ne yapacağız, hadi bir gidin bakalım. Gittik, hayvanı kontrol ettik, ettik falan filan. Kesim işlemi başladı zaten, mekana bir gittik. Lan elli tane kesen adam var. Hayvan geliyor, cırrrrt çıkıyor. Cırrrrt çıkıyor. Lan içimden diyorum ki la bunlar nasıl temizleniyor? Nasıl ediliyor? elli kişi burada kesiyorlar. Sıcağın altında et kesiliyor. Lan sabah kesmeye başlasa akşama kadar bu adamlar burayı temizliyor mu? Çünkü orada et parçası kalıyor. Acaba virüs oluşur mu? Ha, oraları geçtim artık. Çünkü çok kalabalık. Yani durmuyor. Ya ben size diyeyim bin beş yüz kişi var. Siz deyin bana iki bin kişi var. Öyle bir yer. Çok kalabalık. Herkes kurban etini almaya gelmiş. Parça parça alanı var. Direkt tüm danayı alan var falan. Bok kokar orası. E kalksın, o normal bir şey. Dünyanın en normal şeyi. Johnny. Yürüyerek gittik. Ondan sonra baktık oraya, dedik ki ha bizim hayvan kesilecek, çıkacak. Biz dedik ki anca geliriz baba. Kadircan'la beraber çıktık. Hemen gidin. Kadircan! Kadircan dikkatli gel. Oradan hemen gelin. Bağırıyor zaten. Babam o kadar heyecanlandı ki. Babam bir de çok tezcanlı bir adamdır. Durmuyor yani. Bağırıyor orada milletin ortasında. Hemen arabaya alın gelin falan. Millet bakıyor falan. Dedik tamam baba biz gidiyoruz gidiyoruz. Kadircan'la yürüyoruz. Kadircan diyor ki kanka boku yedik. Buradan araba gelmez. Dedik ne yapacağız ne edeceğiz falan. Şansımıza buradan arabalar ilerlemeye başladı. Buradakiler geri geri çıktılar. Hani bura boşaldı, buradan çıkan buradan gidiyor. Boşaldı, biz bindik. Binmemizde bura akmaya başladı. Tamam dedik, iyi, rahatız, sıkıntı yok. Ondan sonra getirdik bizim arabayı. Ama çok dar yani. Hani diyoruz ki lan girdik de nasıl çıkacağız? Johnny girdik. Ondan sonra geri geri yanaştık. Babam yine bağırıyor. Dedi ki in lan arabadan in, ben süreceğim falan. Hani kendisine özel bir park planı planlamış orada. Dedik tamam baba. Babam bindi arabaya. Geri geri gidiyor, camı açmış sosis. Kadircan Mert o araba çeksin oradan, o araba oradan çeksin falan. <laughs> Tamam baba. Abiye dedik abi sana zahmet sen şuraya çek de biz oraya girelim hani. Dolduralım falan. Adam çekti arabayı falan, indik. Ondan sonra işte eti koyduk arabaya. Eti arabaya koyduktan sonra çıkacağız. Lan arabaya bir bindik. Johnny buraya geldi babamlar. Bizimkiler burada. Burada arabalar var. Ama buradakilerin geri gitme şansı yok lan. Bir kilitlendi. Herkes birbirine bakıyor. Hani kim ne yapacak, kim edecek? Ulan ne olacak, ne edecek falan diye. La indik arabadan. Kadircan, ben, Okan. Yani mekanda aslında buranın sahipleri bu kadar hayvan kesiyorlarsa ya üç beş tane adam ayarlasalar, arabaları çektirtmeseler, trafiği düzenleseler, en kötü bir Ne bileyim bir polisle molisle bir şeyle anlaşsalar aslında hiç problem olmayacak. Ondan sonra Kadircan, ben, Okan indik. Bildiğin trafik polisliği yaptık. Abi buradaki tek tek işte on beş tane araba varsa tek tek hepsine dedik ki abi geri geri çıkın, abi geri geri çıkın, abi geri geri çıkın, abi geri geri çıkın, abi geri geri çıkın. üç kişi yirmi dakika yirmi beş dakika sadece milleti geri geri çıkarmayla uğraştık. Harbiden de yaptık. Herkesi geri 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 çıkardık çıkardık çık. Orada bir değnekçi olması lazım. Aynen öyle. Yani biz onu yapmasak orası bekleyecek. Herkes kalacak. İndik. Ondan sonra orayı tek tek herkesi geri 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 geri. Bir de babam arıyor. Oranın nasıl kalabalık olduğunu anlatmak ister misin? Açayım mı?
Evet. Kurban Bayramı'nda e, kurbanımızı kesmeye Ciğerköy'üne gittik. Ama Ciğerköy'üne döner dönmez e, kurban aldığımız yerde ana baba günü bir mahşer kalabalığı vardı. Dedim ki lan bu kurbanı biz aldık da kurbanı nasıl kestirip de arabaya koyacağız? Allah yardımcımız olsun dedik. Arabaları hemen girişte bir yere çektik. Ondan sonra kurban kesim alanına gittik. Abo, yol kapalı, trafik kapalı, insanlar birbirleriyle işte oradan kurban alma telaşıyla, kesim telaşıyla dedim vallahi biz hap yuttuk. Hani büyükbaş hayvan olup da bir hissene olsa da hani yine kucağımızda mucağımızda getir.
Tutar götürürsün ha. Tutar götürürsün bir hisse olsa. Direkt büyükbaş.
Tabii onun haricinde yedi tane hisse mesela kendi ailemiz olarak kestiğimiz ama yedi tane kasaya hazırlanacak. otuz altıncı sıraymıştı. otuz altıncı sırada bize geldi. Hatice'yle Mert'e dedim ki oğlum siz bir gidin de şu Ford Transit'i bir alın gelin bakalım da biz.
Ama aynı bu sakinlikte söylüyor arkadaşlar. Babam çok soğukkanlıdır. Aynı bu sakinlikte.
<laughs> Heyecanla. Alın gelin şu arabayı çabuk. <laughs> Ondan sonra Okan, Okan'a da dedim ki sen git şu kurbanın parasını yatırmaya sıraya gir. Okan sıraya girdi. Bizimkiler yedi kasa e, teraziye koydular boş kasaları. Gelen kurban etlerini orada parçaladılar, taksim ettiler yedi kasayı. Bizimkiler bitti iş. Ondan sonra kasalardan etleri indirdik yere, kasaların içerisinde. Okan'a dedim sen etin başında bekle. Ben bir bakayım bizimkiler ne yaptılar, arabayla nasıl gelecekler. Vallahi bu işten bir çıkabilirsek Allah hayırlısını versin dedim. Çok büyük sıkıntı. Bir daha da burada dedim bedava verse ne kurban alırım ne de buradan kurban keserim.
Ama çok kalabalık. Baba ben böyle bir şey görmedim. Sıfır yönetim. Yani bildiğin mahşer günü gibi herkes kavga da çıkar orada ya.
Evet. Ya arkadaşlar yol, yolu düşünebiliyor musunuz? Sağ tarafa bir araç park etmiş, sol tarafa bir araç park etmiş. Sadece bir aracın gidiş veya geliş yönünden gelmesi lazım. Gidişte araç geliyor. Karşıdan da araba geldiği zaman trafik kilitleniyor kalıyor.
Kilit.
Arabaların birbirine yol verme şansı yok. Ya gelen kısım geri gidecek ya e, öbür kısım geri gidecek. O da ben geçeyim diyor, öbürü yol vermek istemiyor. Trafik tıkanıp kalıyor. Mümkün değil.
Ondan sonra oradan bir baktım Kadircan'la Mert Ford Transit'te geliyorlar. Gel gel hemen dedim, el işareti yaptım. Çabuk gelin buraya diye ondan sonra. Kadircan oraya gelince Kadircan'a dedim ki Kadircan arabayı Ford'u geri geri yanaştırırsak anca olur, yoksa olmaz. Sen bir in, ben arabayı yanaştırayım geri geri dedim. Kadircan, Mert, Okan artık arabanın arkadan bakıyorlar. Baba gel, baba gel, baba gel. Düşünebiliyor musun? Yani iki dakikada geleceğimiz yolu on beş yirmi dakikada arabayı zor yanaştırdık.
Tabii yirmi dakika, yirmi beş dakika.
Zor yanaştırdık. Lan yanaştırdık arabayı. Dedim ki Allah yardımcımız oldu da vallahi bunlar geldi. Yoksa bu Ford'dan mümkün değil, gelmezdi bunlar.
İmkansız. Biz zaten çok korktuk. Dedik ki Kadircan'la yani gel nasıl gideceğiz yani giderken kara kara onu düşünüyoruz la ne yapacağız la bu yoldan geçilir mi geçilmez mi?
Ondan sonra etleri hemen Mert'le e, Okan yukarıya çıktı. Kadircan'la aşağıdan da biz etleri verdik arabaya, yedi kasa et. Herhalde tahminim üç yüz elli kilo, üç yüz yetmiş kilo gelecek şekilde etlerdi.
Vallahi işte bir kasa elli altmış kilo vardır herhalde.
Ondan sonra var var. Ondan sonra yedi kasa eti tuttuk hemen, ondan sonra Ford Transit'e yükledik. Kadircan'la Mert'e dedim ki Mert siz gidin oğlum, biz Okan'la beraber gelelim Ford'la. Ondan sonra oradan biz çıktık. Yine Kadircan'la Mert sağ olsun yolu açtılar bize yine. Yolu açtıktan sonra bir on on beş dakika yirmi dakikada da oradan yol açılana kadar bekledik. Ondan sonra da çıktık.
Çıktık zar zor kurtulduk. Dedik ki vallahi nasıl girdik de nasıl çıktık anlayamadık.
Zar zor kurtulduk. Vallahi Allah yardımcımız oldu dedim. Yoksa bir sürü sıkıntı. Arkadaşlar yani orada görevliler yolun sağına ve soluna araba çektirmemeleri lazım.
Tabii abi oraya beş tane adam tutsa o işi halleder ya.
Evet. Öyle bir şey olmadığı zaman da adam mesela altmış yedinci sırada adam cumadan sonra kurbanı kesilecek adam arabayı bir şekilde içeriye sokmuş, et dağıtım yerinin oraya gelmiş. Ya abi sen kaçıncı sıra senin diyorum, altmış yedi. La abi otuz altıncı sıra bizim, seninki iki üç saat sonra sana gelecek. Sen niye buraya arabayı çektin? Ya boşluk buldum girdim.
Heh.
Ya böyle de bir sıkıntı var yani.
Tabii bunu işte çok o kadar kişi alıyorsan onu organize de etmen lazım yoksa işte böyle kargaşa çıkar. Ben sana söyleyeyim orada kavga da çıkmıştır.
Mıştır da problem de olur ya, çok sıkıntı olur orada.
Tabii ya.
Ondan sonra dedim ki abi bu sene kurban oldum, Allah yardım etti, hayvanımızı kestik, etimizi aldık. Bir daha bana bedava verse buraya gelmem. Yani bir yandan eğer orada girişin itibarinden et alanından itibarına kadar sağlı sollu beş tane adam olacak. Sağa sola hiç araba park etmeyecek.
Tabii ya.
O zaman geliş gidiş yol açık olur.
Aynen öyle. Heh, tertemiz olur. Kimse de sıkıntı çekmez.
Hiçbir problem olmaz.
Kimse bir gram problem çekmez. Aynen öyle.
Problem çekmez. E bir yandan da şimdi et kesim alanına diyeyim ki size yirmi tane araba girmesi lazımken, on beş yirmi araba girmek lazımken e on tanesi ta iki saat üç saat sonra kesilecek etini alacak adam arabasını getirmiş çekmiş oraya kolaylık olsun diye.
İşte olmaz.
Anladın mı? O on araba kıpırdamıyor ki. Öbür türlü de öbür adamlar etini almak için gelen adam yer bulamıyor.
Evet. Daha da sıkıştırıyor.
Bir sürü sıkıntı.
Sıkıştırıyor. Kilit ya işte neyse. Allah'ın izniyle bitirdik işte.
Allah'ın izniyle kestik ettik.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin babacığım. Teşekkür ediyor herkes.
O şekilde hallettik. Hadi bakalım.
Ellerinden öpüyor.
Herkese selamlar, hayırlı bayramlar herkese. Hadi görüşürüz.
Hayırlı bayramlar babacığım. Görüşmek üzere. Ama siz otuz altıncı sıraymışsınız. Biz bunları yaşamak için babamgil Ramazan'da alıp birinci sırada kestiriyoruz. Gittiğimizde kimse olmuyor. Siz de deneyin. Ya, o iş öyle olmuyor. otuzuncu sıra sen öyle hayal ediyorsun da otuzuncu sıra dediğimiz sabah sekiz elli ha. otuzuncu sıra dediğimiz bizim öğlen değil, biliyorsun değil mi? Öyle bir kalabalık var oğlum. La oğlum. Orada bir de en büyük stres ne biliyor musun? Allah'tan tek kişi değiliz. Allah'tan bir de kalıplı bebeleriz. Hani şimdi bir de Kadircan Madircan da tam bodyci ya amına koyayım. elli santim kolu var. Şöyle giymiş tişörtü. Şimdi adamı orada geri git dediğimiz zaman karşıdan da tepki gelmiyor. Karşıdan tepki gelse o da problem. Şimdi orada kalabalığız bir de. Kalabalık da olmasan, şimdi hani şey de olmasan, kalıplı da olmasan, hani orada bir incecik bir çocuk olsan, abi size zahmet arabayı geri alır mısın desen, adam diyecek ki ben ne geri alacağım kardeşim. Adam davarın tekidir. Adam çözüme uğraşmak istemiyordur, anladın mı? Bir de orada şimdi benim takipçiler falan filan da geldi. Orada sohbet muhabbet ediyoruz. Hani kalabalıklaştık orada iyice. Öyle olunca da kimse bir şey demedi. Hani az kişi olsak belki adam diyecek ki orada ben ne geri alacağım kardeşim? Hayırdır, ne yapacağız? Sabahtan beri sıra bekliyoruz burada falan dese orada ip kopar. Hani orada güzel bir şey yapmaya gelmişsin. İşin sonunda kavga çıkar. Anladın mı? Ya Allah korusun. O, onu, o, onun stresi de var insanın üstünde şimdi. Adama geri git diyorsun da gidecek mi yani? Ben trafik polisi değilim, bir şey değilim. Oranın sorumlusu değilim. Ha neyse Allah'ın izniyle hallettik orada bir şekilde. Çıktı millet. Hop uzadık, dedik ki baba. Direkt babama dedik baba bir daha burada kestirmek. Aman diyeyim dedik. Aman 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 aman. Bir daha kestirmek. Orada çünkü millet şey yapıyor. Bir büyük başa yedi kişi giriyorlar. Tamam mı? Ama herkes bir pay sahibi. Atıyorum adam ailecek bir pay almış. Diğer adam ailecek bir pay almış. Diğer aile bir pay almış. Adam arabasını uzağa çekiyor. Diyor ki ne alacak amına koyayım diyor işte. İki kişi taşırız kasayı diyor. elli kilo olsa diyor. Bir ucundan sen bir ucundan ben tutsak. E dursak değişsek falan adam onu taşıyabiliyor. Ama senin bir büyük başı taşıma şansın imkansız orada ya. Vlog beklerdik abi. Aynen Nurettin. Ben orada bir de vlog çekmeye çalışsam var ya babam beni bir döverdi. <laughs> Lan biz burada neyle uğraşıyoruz, sen neyle uğraşıyorsun lan? Lan! Biz zaten orada eti gördük. Eti gördüğümüz gibi baba biz sana ne diyoruz dedik. Sana ne demiştik dedik. Tamam dedi, halledeceğiz halledeceğiz. Hatalı olduğunu olunca da hemen sakinliyor. Ondan sonra hemen bizim eve gittik. Hemen babam yalandan çok anlıyormuş gibi bunlar kavurmalık et diye yalandan iki üç tane parça çıkardı. Ama parça artık ne için yapılmış artık, kavurmalık mı ne bileyim işte pirzolalık parça mı, kafasına göre bir şeyler çıkardı oradan.
O kısmı eve ayırdık. Hani sadece kavurma için bir kısmını ayırdık. Ondan sonra dedik ki hadi hemen eniştemin dükkana. Eniştem benim et toptancısı. Alo selamun aleyküm aleyküm selam. Baba biz etleri getiriyoruz. Tak hemen gittik etleri götürdük. Etleri artık işte orada parça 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 yapıldı. Oradan dağıtma. Bitti gitti. İşimizi böyle hallettik. En sonunda yine o kavga sonucunda Okan'ın dediğine vardık.